Bodrum'da H D P'li bir grup tutuklu vekiller İbrahim Ayhan, Gülser Yıldırım, Kemal Aktaş, Selma Irmak ve Faysal Sarıyıldız'ın serbest bırakılması için eylem yaptı.
Milletvekilleri için çifte standardın, adalet ve hukuk sistemindeki çifte standardın e, kaldırılması ve bu kararın değiştirilmesi için on yedi Aralık'tan beri e, açlık grevindeler.
Bodrum Belediye Meydanı'nda bugün öğleden sonra Halkların Demokratik Partisi tarafından düzenlenen tutuklu vekillere özgürlük eylemine yaklaşık elli kişi katıldı. Eylemde H D P Bodrum İlçe Teşkilatı eş başkanları Serap Akpınar ve Remzi Çağan basın açıklaması yaptılar.
H D P olarak atılan adımları da atılmaktan imtihan edilenleri de e, imtina edilenleri de yakından izleyeceğiz.
Yapılan açıklamada Diyarbakır kararları demokratik siyasete bir darbedir. Diyarbakır Özel Yetkili Ağır Ceza Mahkemeleri Anayasa Mahkemesi kararını yok sayarak tutuklu vekillerimiz İbrahim Ayhan, Gülser Yıldırım, Kemal Aktaş, Selma Irmak ve Faysal Sarıyıldız'ın tahliye taleplerini reddetti. Seçilmiş vekillerin ve o vekilleri seçen seçmenlerin temsil haklarını çiğnemenin yanı sıra verili hukuk düzenini de hiçe sayan bu karar hukuk kisvesi altında yürütülen bir ırkçı siyasetin ifadesidir. Adaleti kimlik aidiyetiyle ilişkilendiren bu kararla mahkemeler ırk ve bölge ayrımcılığını hukuk eliyle açıkça tahkim etmektedir. Halkların Demokratik Partisi doğrudan doğruya halka karşı düşmanlık güden bu darbenin karşısına siyaseten dikilmeye kararlıdır ifadeleri yer alıyor.
H D P yerel ve merkezi yönetimde iktidara gelir gelmez bütün gizli sözleşme ve anlaşmaları açıklayacak, bütün rüşvet ve yolsuzluk ilişkilerini teşhir edecek ve sorumlularının adil bir yargılama ile mahkum edilmesi için çaba gösterecektir.
Gruptakiler on beş dakikalık oturma eylemi yaptıkları basın açıklamasında direne direne kazanacağız, bu daha başlangıç, mücadeleye devam, siyasi tutsaklara özgürlük şeklinde sloganlar atıp alkışlarla protesto ettikten sonra dağıldılar.